Ah benim gönlü çiçek bahçesi annem. Hayatımı güzelleştirmek için hep çabalayan, varlığınla benim de hayatımı güzelleştirensin. Sen hep bahar ol, Allah yoluna çiçekler sersin. Ah benim gönlü çiçek bahçesi annem. Hayatımı güzelleştirmek için hep çabalayan, varlığınla benim de hayatımı güzelleştirensin. Sen hep bahar ol, Allah yoluna çiçekler sersin. Ah benim gönlü çiçek bahçesi annem. Hayatımı güzelleştirmek için hep çabalayan, varlığınla benim de hayatımı güzelleştirensin. Sen hep bahar ol, Allah yoluna çiçekler sersin. Ah benim gönlü çiçek bahçesi annem. Hayatımı güzelleştirmek için hep çabalayan, varlığınla benim de hayatımı güzelleştirensin. Sen hep bahar ol, Allah yoluna çiçekler sersin.